Ben tabii video çekeceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün parktayız arkadaşlar. Çocuklar ya, Yiğit'le Ferdi'yi getirdim. Maalesef yağmur çok yağıyor ya, parkın da yanındayız ve Yiğit'e veriyorum.
Evet arkadaşlar.
Çok yağıyor, bugün olmadı.
Fırtına çıktı. Bu da parkımız şu yeşil.
Ya bunu sallama sallama, yavaş çek.
Bakın şu mavi kapılı var ya. O bizim parka gittik.
O park.
Orada bir yağmur. Şuradaki mavi BMW bizim araba.
Bu iki seferdir böyle yağdı.
Burada.
Parka gittik. Çocuklar oynadı biraz.
Yağmur yağdı.
Yağmur başladı, yine buraya gölgeye kaçtık.
Arkadaşlar yağmur yağdı, arabaya gittik. Durdu, geri geldi. Yağmur yine başladı, buraya geldik. Bak bu da Ferdi.
Onlar da şeyde mi oynuyor?
O kulübede.
Kulübede şimdi ıslanırlar.
Arkadaşlar bir tane çocuklar yağmurda oynuyor.
Ferdi de bu arada topun üstünde oturmuş yavrum Ferdi.
Dur baba. Bakın arkadaşlar bu da.
Sallama sallama telefon.
Arkadaşlar bakın bu da benim abim.
Git orada beni de çek.
Utanıyor biraz.
Beni de çek oradan, uzağa git biraz.
Bu da benim babam.
Evet.
Bakın babam.
Bugün kuşlar yok arkadaşlar, sonra gideceğiz de.
Ama gideceğiz.
Yiğit Bey dedi biraz top oynayalım.
Ama arkadaşlar yağmur durunca parkta biraz önce sonra kuşlara gideceğiz.
Tabi.
Arabayı da boşuna yıkadık.
Arkadaşlar biz yağmur durunca parkta biraz önce sonra kuşlara gideceğiz. Orada da bir tane video çekeceğiz değil mi baba?
Kuşlarda çekeriz artık, parkta park olmaz.
Merhaba.
Yiğit, park olmaz artık oğlum.
Bir de gidelim sonra gidelim.
Park artık ıslandı.
Arabaya gidelim.
Şimdi yo araba ne yapacak?
Arkadaşlar baba ver bir şey söyleyeceğim.
Arabaya kadar ıslanır, su içinde kalırız.
Arkadaşlar bu arada bir de açılışı yapmayı unutmayın. Abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bak abi bak topun üstüne oturuyor. Bu da topu. Utanıyor biraz.
Öbür top yok.
Ver Yiğit, sen düzgün çekmiyorsun.
Öbür top evde.
Ver, sallama telefonu.
Gel çekelim.
Şuraya ver yağmur. Bak yağmur nasıl yağıyor.
Dur abi çekelim. Dur arkadaşlar çekeceğim bir şey yapayım. Oturdum.
Maşallah bu bir haftadır yine yağmurlar durmuyor ya.
Evet.
Bir hafta boyunca.
Biraz bu hafta full var.
Arkadaşlar bu abimin topu.
Bir hafta boyunca böyle var. Neyse yağsın ya. Arkadaşlar ben soğan da ekmiştim. Allah tarafından sulanıyor. 200 sefer biz söktük yedik. Ya aslında hava da o kadar bulutlu değil de. Yağmur durmuyor.
Arkadaşlar ama duruyor bu arada.
Yiğit Bey nerede oturuyorsun?
Kapıyı kır.
Kafanı çarptı.
<laughs> Elimle kapıyı vurdu.
<laughs> Şimdi adamların ödü kopar. <laughs>
<laughs>
Bu arada Messi de yanımızda.
Messi kim?
Abi.
Baba. Arkadaşlar bu arada bir tane evin altına girdi.
<laughs> Videoyu sonlandırıyorum Yiğit, yeter bu kadar.
Benim çek. Arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Gel sen.
Hı?
Sen videoyu sonlandır, yeter.
Bitiyor. Abone olsunlar, like atsınlar, bildirimleri açsınlar.
Bakın güneş açtı ha. Güneş açtı, yağmur yağıyor.
Evet. Şimdi durur bir daha yapalım.
Videoyu burada sonlandırıyorum. Yiğit gitme, halen yağıyor.
Arkadaşlar abi. Ben sarıyorum size.
Evet, kapatıyor.
Bana güzel.